Herkese merhaba. altıncı sınıf Çemberi Tanıyalım videomuza hoş geldiniz. Çember ve daire ile örneklerle başlayalım. Evet çocuklar, çember ve daire dediğimiz zaman günlük hayattan aklımıza neler geliyor? Yazdım buraya ben. Yüzük geliyor, halka geliyor, işte yediğimiz, sabah yediğimiz simit geliyor, tekerlek geliyor, içi boş düşüneceğiz. Bilezik geliyor, bant, çocuklar izole bant, izole bantlar geliyor. O boruların uç kısmı geliyor. Bu çocukların bellerinde çevirdikleri hula hoplar var biliyorsunuz. Onlar geliyor. Şimdi nedir çemberin özelliği? Çemberin özelliği içinin boş olmasıdır. Bakın. İçinin boş olmasıdır. E, halka şeklinde olmasıdır. İçi boş olacak. Yani ilk etapta bu ne oluyor? Bizim için önemli. E, aklımıza gelen şey içinin boş olması. Daire nedir? Daire içi dolu çemberdir. Dairede çocuklar içi dolu olması. Bakın işte örnek verecek olursak bozuk para, işte duvar saati, kol saati, bunlar nedir? Birer daireye örnektir. İşte bakın düğme, düğme gördük mü? Evet, düğmenin içini dolu düşüneceğiz. Bakın çocukluğumdan size şey göstereceğim. Solo test bakın. İçi dolu. Ah çocukluğum, solo test. Çok oynardık. Evet bakın içi dolu. Evet. Peki çember ve dairede farklılıklar e, bize ne iş, şey yapıyor? Neyi anlatıyor? E, çemberin içi dolu. Hem dıştaki eğrinin uzunluğunu hesaplayabiliriz diyor size. Hem de hem de çocuklar alanını hesaplayabiliriz. Daire düzlemsel bir şekil. Diğer çokgenler gibi e, alanını da ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Bunu anlatıyor bize. Ama çemberde öyle değil. Sadece ne yapıyoruz? Ana elemanlarını kullanarak sorularda çevreyi, şu dıştaki eğrinin uzunluğunu hesaplayabiliyoruz. Bu da aralarındaki farklılık. Çemberin çevresi bulunur. Dairenin hem çevresi hem de alanı hesaplanır diyoruz. Haydi bakalım şimdi çemberimizin tanımına geçelim çocuklar. Evet. Çemberimizin tanımı bir düzlem üzerindeki, bir düzlem üzerindeki, işte kağıda çizdiğimiz, tahtaya çizdiğimiz her neyse bir sabit bir nokta seçeceğiz. Şöyle sabit bir nokta seçeceğiz çocuklar. O esas bir tane seçeceğiz. Bakın çok seçmeyeceğiz. Bir tane seçeceğiz. Yani çemberde Nokta, sabit seçeceğimiz nokta bir tane olacak. Bu noktadan eşit uzaklıktaki noktaların birleşimine e, çok nokta var demek çocuklar. Bakın şurada çoğul konuşuyoruz. Noktaların birleşimine ne denirmiş? Çember denirmiş. Adı neymiş bunun? Çember denirmiş. Ben burada çemberi çizmedim. Noktaları birleştirmedim. Çünkü biz sonsuz tane şurada sonsuz sayıda nokta seçebiliriz. Kaç tane seçmişim? altı tane seçmişim. Eşit uzaklıktaki noktaları seçmişim çocuklar. Eşit uzaklıktaki. Ölçecek olursak kaç seçmişim bakın. üç santim seçmişim. üç santim seçmişim. Bakın yine eşit üç santim seçmişim. Yine eşit bakın üç santim seçmişim. Demek ki eşit uzaklıktaki noktaları ben altı tanesini işaretlemişim. E şimdi bunu eğrisini birleştirmek istiyorum. Eğrisini birleştirmek istiyorum. Elimdeki mesela neyi kullanayım? Buradaki açı ölçeri kullanabilirim. Ama işim zor olur. Bakın sadece ne yapabilirim? Eğrinin yarısını size gösterebilirim. Sonra kaldırıp tekrardan böyle çizmek zorunda kalırım. Bu bizim için zor olur. O zaman daha çemberi kolay çizebileceğim daha profesyonel bir alete ihtiyacım var. Araca ihtiyacım var. O da nedir çocuklar? Pergel, pergel. Pergele ihtiyacım var. Bakın pergelde sabit noktama saplanıp kalacak olan sivri bir uç. Bakın hiç beni e, hareket ettirmeyecek, o sabit noktanın üzerinde ilerlememi sağlayacak. Bir de e, o aralığın bakın e, o eşit uzaklığı ne yapıyorum? E, pergel aralığı olarak açıyorum. Yani cetvelde, cetvelde ölçüyorum. Cetvelde ölçüyorum. Bakın cetvelde ölçüyorum. İşte üç santim. E, o kadar aralığı açıyorum ve ve pergelimi kullanıyorum. Şu sabit noktaya ne yapıyorum? Saplıyorum bunu ve döndürüyorum çocuklar. Döndürüyorum. Yani eğriyi kolay oluşturmanın yolu bunu bu şekilde kullanmaktır. Evet, oluşturalım isterseniz. Şöyle şöyle ne yapıyorum? Sabit noktadan hiç ne yapmayacağım? Ee, kıpırdamayacağım, hareket ettirmeyeceğim. Şöyle çocuklar, kurşun kalem olduğu için e, ucundaki biraz ne olacaktır? Size silik gözükecektir. Çünkü bu kendinden kalemli. Ben takamıyorum.
Evet, eğrimi ne yaptım? Tamamlamış oldum. Böylelikle çemberimi çizmiş oldum. Şimdi çocuklar devam edelim biz çemberimizi anlatmaya. Eğrimizi de çizdik. Eşit noktaları da gösterdik. Düzlem üzerinde seçilen bu sabit noktaya bir isim vereceğiz. İsim vereceğiz. Merkez diyeceğiz çocuklar. Çemberimizin nesi olacak o? Çemberimizin nesi olacak? Merkezi olacak. O noktaya ne diyecekmişiz? Merkez diyecekmişiz. Merkez. Çemberimizi oluşturan ana unsurlardan birisi merkezdir. Devam edelim. Çemberin e, nokta nokta koymuşum. E, çemberin üzerindeki bir noktayı birleştir. Neyi birleştireceğim? Neyi birleştireceğim? Bu sabit noktayı birleştireceğim. Yani merkezi birleştireceğim. O zaman tamamlıyorum. Çemberin merkezini merkezini çocuklar çemberin üzerindeki bir noktaya, işte B'ye, işte ne bileyim C'ye, ben isim verdiğim, istediğimiz ismi verebiliriz. E'ye birleştiren doğru parçalarına, şunlara O B, O C, O D, O A, bunlara çocuklar hep eşit olan bu uzaklıklara biz çemberde yarıçap diyeceğiz. Yarıçap yazıyorum buraya. Yarıçap, yarıçap, yarım çap. Daha güzel yarıçap. Evet diyoruz. Ee, bir kısaltması var. Kısaltması var. Nedir o? R harfiyle gösteriyoruz. Bu da İngilizceden geliyor, radius diye. Evet, küçük R harfiyle gösteriyoruz. Ee, bunlara ne diyormuşuz çocuklar? R diyormuşuz. R, R, R harfli ifade olarak R kullanıyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Başka bir e, ana unsurla devam edelim. Çember üzerindeki iki noktayı, herhangi iki noktayı çocuklar, herhangi iki noktayı, bakın A'yı B'yi olmaz. E, bir şartımız var. Nereden geçecek? Merkezden. Merkezden geçmek şartıyla çocuklar. Herhangi iki nokta olmaz. Herhangi iki nokta olmaz. Çember üzerinde e, merkezden geçme şartını sağlayacak şekilde en uzak iki nokta seçilir. Bakın burada birbirine en uzak iki nokta e, A ile D, şu anda gösterdiğim, hani işaretlediğim noktalar A ile D. Bu merkezden geçirdiğim şu e, doğru parçasına ben ne diyecekmişim? Çap diyeceğim çocuklar. Çap.
Bakın şurada yarıçap demiştim. Merkezden çemberin üzerine e, birleştirilen doğru parçasıydı. E, çap da e, merkezden geçmek şartıyla çemberin üzerindeki en uzak iki noktayı birleştirecek. Bakın şu doğrusal doğru parçası e, çap oluyor ve büyük R harfiyle gösteriliyor. Hani şöyle eğer yarıçap küçük R harfiyle gösteriliyorsa o da ondan daha büyük, büyük R ile göstereceğiz. Küçük R, büyük R, küçük R, büyük R. Peki aralarındaki ilişki ne kadar çocuklar? Çap uzunluğu, çap uzunluğu iki tane yarıçap uzunluğu kadardır. Bakın zaten şekil üstünde de görüyoruz. Şu yarıçaptı. Yarım yarım ne yaptık? Gösterdik, yazdık üstüne. Bunun iki tanesi birleşince çocuklar ne oldu bizim için? Bir tane e, çap oldu. O zaman şöyle gösterelim harfli ifadeyle. R dediğimiz şey, R dediğimiz olay iki tane, iki tane neye eşit çocuklar? Küçük R'ye eşit diyoruz. R iki tane R'nin birleşiminden oluşuyor. Çocuklar şunları da yazalım. O B doğru parçası dediğimiz şey hangi ana unsurdu? O B doğru parçası bizim için R'ydi. R'ydi. Şuradan başka kalem alalım. Evet. Bizim için neydi? Küçük R, değil mi? O C doğru parçası aynısı bakın yine küçük R. A D doğru parçası da merkezden geçiyor. D, O, A doğrusallığını taşıyor. O da büyük R olarak gösteriliyor. Evet, ne dedik? R eşittir iki tane R, yani küçük R yarıçap dedik. Evet. Bunu gösterdik çocuklar. Ana elemanlarını bir daha söyleyelim. Merkez, merkez. Genelde O harfi kullanıyor çocuklar ama bazen M harfiyle de gösterebiliyoruz. Büyük M. Noktalar küçük harfle isimlendirilmiyor ama o bilgimizi unutmayalım. Büyük M, O harfiyle de gösteriliyor. Çembere benzediği için, halka olduğu için. M ya da O çok sıklıkla kullanılan harflerdir. Merkez, başka yarıçap, bir de çap. Ana unsurlarımız bu kadar. Çemberin ana elemanları olarak diyoruz. Çocuklar ne yapalım?
Pergel kullanıp bir tane de biz ne yapalım? Çember çizelim. Mesela kaç santim seçelim çemberimizi? Kaç santim çiz, e, yarıçapını biliyorsunuz pergelde sabit noktayla döndüreceğimiz uç arası şu aralık bizim için yarıçap olacak. Mesela beş santim seçelim. Olur mu? Olur. beş santim seçeceğim. Şöyle biraz kırıyorum. Evet. Şöyle gösteriyorum. beş santim. beş santim bizim için pergel aralığı yarıçap olacak. Bir tane nokta belirliyorum. Bir tane nokta belirliyorum. Şuraya çocuklar koyuyorum noktamı. O harfiyle gösteriyorum. Evet. Ee, koyuyorum. Hiç kıpırdatmayacağım. Şu tepesinden döndüreceğim. Yön vereceğim. Çocuklar pergele. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Biraz daha küçük seçebiliriz. Yazımıza denk geldi çünkü dört santim seçtim çocuklar. Değiştirdim. Bir santim daha açıklığı ne yaptım? Kapattım. Yazıyı işe yapmasın, içermesin. Döndürüyorum. Döndürüyorum. Bakın hiç oynatmıyorum. Sadece, sadece tepesini elimle kıvırarak, döndürerek ne yapıyorum? İşimi hallediyorum. Evet. Bakın çemberimi çizdim. Çemberimi çizdim. Evet. Çemberimde e, ne vardı? O merkez. Ana elemanlarını şuraya bir daha yazayım. Elemanları, çemberin elemanları. Çemberin ana elemanlarını bir daha yazalım. Biri O merkez. Birincisi. İkincisi ne? İkincisi ne çocuklar? dört santimlik olan dört santimlik olan e, şey yarıçap. Evet. Küçük r eşittir kaç santimdi? dört santim. Ee, ve bir de ne var? Ee, yarıçaptan başka yarıçap. Bir de yarıçaptan başka ne vardı? Çap vardı. Çap da, çap da çocuklar merkezden geçmek şartıyla çember üzerindeki herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçasıydı. Ve şuraya A diyelim, şuraya B noktası diyelim. Ve ne olacaktı? İki tane yarıçap kadar. Buraya da ne yazacağız çocuklar?
sekiz santim. Bu neymiş? Büyük R. Büyük R eşittir sekiz santim. Şuraya da çap diyeceğiz. Yani üç tane ana unsur elemanımız var. Çocuklar bunu çemberin ana elemanı olarak ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Çemberi oluşturan parçalar. Hani bunun e, çokgen olmadığı için çember öyle köşegeni yok. İşte kenarı yok, köşesi yok. O yüzden e, bunun da kendine göre başka elemanları var. Merkezi var, yarıçapı var, bir de çapı var. Çocuklar, çocuklar başka ne kullanabiliriz diye ne yapalım? Düşünelim. Pergel harici başka ne kullanabiliriz? Elbette zor böyle bir şey. Ne kullanabiliriz? İşte kırtasiyelerden aldığımız hazır üstünde çokgen bulunduran cetveller kullanabiliriz. İçiyle ne yaparız? Çizeriz. Pergelimiz yoksa. Çocuklar ataş kullanabiliriz. Ataç. Ben ataç kullanmayacağım. Çatallı iğne kullanacağım. Bakın. Bir şey olsun, sevimlilik olsun. Çatallı iğneyle ne yapacağım? Elbette hani siz bununla çizmeyeceksiniz ama bakalım nasıl olacak? Beraberce bir bakalım. Çatallı iğneyle çizelim. Haydi bakalım. Şimdi ne yapmam lazım? Sabit bir noktaya bir kalem saplamam lazım. Diğer boşluğuyla da döndürmem lazım. Yani bu benim neyim olacak? Yarı çapım olacak. Koyuyorum. Koyuyorum. Ee, önce ne yapıyorum? Şu boşluğa kalemimi saplıyorum. Şuraya sapladım. Sabit nokta. Sabit nokta. Bu burada duracak. Dönen şeye de yine diğer kalemimi ucunu koyuyorum ve döndürüyorum çocuklar. Aralığı bozmadan. Bakın. Çok sevimli değil mi? Şurayı hiç bozmuyorsunuz ve döndürüyorsunuz. Bakın döndürdüm. Evet. Bu dönen şey ne? Yarıçap. Merkezden çemberin üzerinde geziniyor. Bakın eğriyi oluşturuyor. Ve bu uzunluk hiç değişmiyor. Buna ne diyorum? Yarıçap diyorum. Bunun iki tanesi, bu çatallı iğnenin iki tanesi bir araya gelirse ne olacak? Çap olacak. Bakın dönüyor. Gördünüz mü? Ha, bu yanımızda bunu mu bulunduracağız? Hayır, ama ben bir güzellik olsun diye kullanıyorum. Şurada bakın. Evet. Bunu bir ölçelim mi? Kaç santimmiş? Bunu bir ölçelim mi? Bakalım kaç santimmiş ataşımız. Yani yarı çapımız. Yani yarı çapımız. Şöyle koyduğum zaman çocuklar E, iki nokta arası yaklaşık iki santim. Evet, iki santimlik yarıçapı iki santim olan bir çember çizdim. iki santimmiş çocuklar. Şöyle yapıyorum. Şuraya O diyeyim. R eşittir iki santimlik bir çember çizdim. R'si iki. O zaman iki taneden iki yarıçaptan bir R oluşacak. Büyük R çap oluşacak. O da kaç santim? dört santim. Çapı dört santim. Yarıçapı iki santim olan bir çember çizdim. İki tanesi bir araya gelirse ne oluşturuyor çocuklar? İki taneden bir tane çap oluşuyor. Bakın. İki çatallı iğneden bir çap oluşuyor. Evet. Bu da böyle bir değişiklik olsun bakalım. Evet çocuklar, şurada bir sonuç çıkarım koymuşuz. Bir çemberde birden fazla ne olamaz dedik. Bu önemli. Birden fazla merkez olamaz. Çünkü bir sabit noktamız var. O sabit noktaya ne dedik? Merkez dedik. Peki bir çemberde iki nokta arasındaki en uzak mesafeye ne dedik çocuklar? Bir çemberde iki nokta arasındaki en uzak mesafe A B işaretledim bakın. Ee, en uzak mesafeye ne diyoruz? Şurada gösterdiğimiz gibi çap diyoruz çocuklar. Çap diyoruz. Ee, ve yine e, söylüyoruz. Bir çemberde çocuklar çok fazla sayıda ne çizebilirsiniz? Yarıçap çizebilirsiniz. Çok fazla sayıda ne çizebilirsiniz? Böyle zikzaklı çaplar çizebilirsiniz. Ama birden fazla merkez gösteremezsiniz. Birden fazla merkez gösteremezsiniz. Hadi devam edelim. Şunları biraz önce çizmiştik. dört santim olan bir çember, sekiz santim olan bir çember. Biraz önce çizmiştik. Buna gerek yok. Evet, sorularımızla devam edelim. Hadi bakalım. Ee, sorularımız işte ana elemanları içeren e, bu bilgiyi, bu kazanımı e, içeren sorular olacak. Yine biz çevre konusuna geçtiğimizde, çevresini anlattığımızda daha çeşitli sorular çözeceğiz. Verilen O merkezli çemberle ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Verilen bilgimiz sadece N M doğru parçasının kaç santim olduğu, on iki santim olduğu gösterelim. N M dediğimiz olay ne çocuklar? Bakın merkezden geçiyor. N O M doğrusal noktalar, yani o bir çaptır çocuklar. Şuraya R eşittir on iki santim diyelim mi?
Evet diyelim. Bizim çapımız on iki santimse yarı çapımız kaç olur? Küçük r'miz hani yarısı kadardı. altı santim olur çocuklar. Bunu da yazdık mı? Yani elimize bilgi topluyoruz ki şimdi bu cümlelerin doğruluğunu, yanlışlığını sorgulayacağız. Evet, devam edelim. Burada e, şu sabit noktadan çemberin üzerine ne diyoruz bunlara? Yarıçap diyoruz. R eşittir altı santim. Şurası da yarıçap altı santim. Şurası da yarıçap değil mi? Çemberin üzerindeki noktaya birleştiriyor. Evet. Şu anda gösterebilen üç tane yarıçap var. O K altı santimdir. O K altı santimdir. Doğru mu? Doğru. Artı koyuyoruz. Doğru bir bilgi. Çemberin yarıçapı on iki santimdir. Yukarıya bakıyorum. Hayır. N M yani çap on iki santim. Yarıçapsa altı santim. O zaman şu yanlış. Bu ne olacak? Çap olacaktı. O zaman bu yanlış bir bilgi çocuklar. Devam edelim. O N uzunluğu O K uzunluğuna eşittir. Evet. Sabit noktayı çemberin üzerine birleştiren her doğru parçası yarıçaptır. Bu da doğru mu çocuklar? Doğru. O zaman hangi e, cümleler doğru? Birinci ve üçüncü cümlemiz doğrudur diyoruz. Tamam. Devam edelim. Yukarıdaki karenin içine çizilebilecek en büyük çember. Çocuklar en büyük çemberi çizebilmek için ne yapmamız lazım? İçine böyle bir çember halka oturtmak için şuralarda karenin kenarlarına birer noktada bu çemberin değmesi lazım. İçine tam sığması lazım. Ee, en büyük çember istediği için. Çocuklar böyle bir eğriyi çizdiğimiz zaman, çizdiğimiz zaman bu çemberin çapı, yani en uzak şu iki nokta arasındaki mesafeye çap diyorduk. Ve ağırlık merkezi, bakın karenin de ağırlık merkezi aynı zamanda içine sığacak çemberin de merkezi. Ee, buradan geçmek zorunda ve bu çapın uzunluğu yirmi dört santim. Yani yirmi dört santim bizim en büyük çemberimizin nesi olacak çocuklar? Çapı olacak. yirmi dört santim olacak. Dolayısıyla yarıçap buradan ne olacak? Küçük r yarısı kadar olacak. on iki santim olacak. İsterseniz çizelim şöyle. Tam böyle e, karenin birer kenarlarına değecek. Şöyle biraz daha kapatayım. Biraz daha kapatayım. Şöyle biraz açılsam bakalım. Evet. Şöyle çocuklar geçireceğiz. Kenarlarına ne olacak?
Bakın çemberimiz değecek. Değince ne oluyor? Çapı karenin bir kenarının uzunluğu kadar oluyor. Yani e, çap kadar oluyor diyoruz. Yarıçap da o halde nedir çocuklar? Yarıçap da on iki santim oluyor. R eşittir yirmi dört santim. Yarıçapımız da onun yarısı kadar on iki ve on iki santim oluyor. Evet çocuklar, çemberimizi tanıyalım. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Başka bir videoyla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.